Merhaba sevgili teraziler. Çevrenizdeki kişilerin bugün size hoş bir sürprizi olabilir. Beklenmedik bir davet alıp bu kişilerle birlikte zaman geçirebilirsiniz. Aile üyeleri ve eşinizle ilgili kronik sağlık problemleri akşam saatlerinde sizi biraz zorlayabilir. Bugün 21 Mart 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay, güne girişken ve sabırsız enerjiler veriyor. Güneş günün ilk saatinde Koç burcuna geçecek ve ilkbahar ekinoksu ile birlikte bahar mevsimi de başlamış olacak. Yeni girişimler, taze başlangıçlar için cesaret ve motivasyonumuz artabilir. Yeni ay enerjilerinin daha aktif olarak değerlendirilebileceği bir dönemdeyiz. Artık bizim için gerekliliği kalmamış kavramları yaşamımızdan tamamen çıkarabilir, geleceğimizi şekillendirecek yeni projelere yönelebiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz